Arkadaşlar merhabalar. Bugün muhteşem, harika bir villaya geldik. Villamız 4+1. Denize yaklaşık 1 kilometre yakınlıkta. Hatta araç girişimizden itibaren deniz manzarası var, görüyorsunuz. Akbük Koyu ayaklarımızın altında. Araç kapımızı açıyoruz bu şekilde. Bakın araç girişinden itibaren manzara varsa şimdi biz içeriye girdiğimizde göreceksiniz. Burada arkadaşlar 8 adet villa var. 4 tanesi bu blokta, 4 tanesi ön blokta. Bugün çok muhteşem bir villaya getiriyorum sizi. 500 metrekareye yakın, 260 metrekareye yakın kullanım alanı, 500 metrekareye de yakın arsa alanı olan bir villaya geliyoruz. Triplex villa, 4+1, 3 tane banyo tuvaleti, 3 tane banyosu var, 4 tane tuvaleti var ama bir tane tuvaleti banyo yapılabilir isterseniz. Bakın şu villamız satılık. Bilerek bu villayı seçtim arkadaşlar çünkü tam köşe. Şimdi göreceksiniz niçin bu villayı çektiğimi. Burası bir bahçe alanı. Sol tarafı. Kapı giriş alanımız burası. Aracımızı istersek oraya koyabiliriz. İstersek buraya koyabiliriz. Normal şartlarda aracı dönüp buraya koyabilirsiniz. Arkadaşlar bu villada yok yok. Çok büyük odalar mevcut ve harika çok geniş de bahçe alanı mevcut. Bahçeyi genelde hani yurt dışından gelenler ve tatilciler bahçe alanını toprakla ilgilenmedikleri için müteahhit arkadaşım bu şekilde mıcır yapmış. Ama siz isterseniz komple toprağa çevirebilirsiniz. Bakın begonvillerden, limon ağaçlarından tutun palmiye ağacına kadar her şey var. İşte Akbük Koyu da ayağınızın altında arkadaşlar. Harika bir yere getirdim sizi. Bugün gerçekten Akbük'ün zirvesindeyiz. Çünkü Akbük ayaklarımızın, terim doğruysa ayaklarımızın altında. Bakın şöyle gösterebiliriz. Muhteşem. Bakın Akbük marinası bile bildiğimiz bir avuç kadar gözüküyor. Bakın Akbük Marina hemen orada. Merkez zaten ayağımızın altında. Villamız ise burası komple camlarla çevrili olmasının sebebi ön cephesini göreceksiniz yukarı çıktığımızda bütün odalarından o camların her tarafından deniz ayağımızın altında. Burada yaklaşık bir 12 ile 15 metrekare, özür diliyorum, 15 metrekarenin üzerinde bir havuz alanımız var arkadaşlar. Palmiye ağacımız var. Ve şöyle gidelim. Gerçekten dediğim gibi şimdiden sabrınız için teşekkür ediyorum. Çünkü çok büyük bir villa. Gezeceğiz, gezeceğiz. Dikkat edeceksiniz. Bitmeyecek. Ama mecburum köşe bucağı göstermeye. Çünkü yani çuvallarla para veriyoruz böyle yerlere. O kadar para veriyorsak bu kadar da zaman ayırmamız gerektiğine inanıyorum. Empati yaparaktan bakın şu şekilde villamızın görseli. Kapı girişinden itibaren kamera sistemlerimiz mevcut.
Araç kapı girişinden dahi kamera sistemimiz mevcuttu. Şimdi isterseniz yavaş yavaş arkadaşlar villamızın içine göre girelim. Bakın bu şekilde çok güzel bir konsept yapılmış, harika. Burası açık mutfağın çıkışı. Oradan da çıkış var, buradan da çıkış var. Buraya sandalyenizi, masanızı koyarak Akbük Marinası ve Akbük Koyu'na karşı kahvaltınızı yapabilirsiniz. Hem Akbük'ün koyu ayağınızın altında hem de havuzunuz burada arkadaşlar. Yani havuz başı ve deniz başı ikisini bir arada yapıp çok güzel yemek yiyebilirsiniz. Bakın buradan da çıkış var. Oradan da bizim açık mutfağın 3 yerinden de çıkış alanımız mevcut. Dediğim gibi aracınızı isterseniz buraya koyun, isterseniz buraya koyun. Hatta misafir araçta koysanız iki tane de ekstradan araç koyabilirsiniz. Evet, villamıza girelim. Villamıza girdik. Villamızın hemen giriş sağ tarafında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir tane bu şekilde bir ayakkabılığı var. Bakın isterseniz içini gösterelim şöyle. Gayet geniş ayakkabılığı var. Burada monto var ama aynalı. Çekmecesi burada mevcut. Ayrıca yine burada portmantosu yine bu şekilde. Gayet geniş. Burada arkadaşlar bir tane tuvaleti var ama ben baktım, bakın şurada su gideri var. Dolayısıyla buraya bir tane de banyo yapılabilir aksesuar konarak. Buraya banyo yapılırsa burada o zaman 4 adet banyo tuvalet olmuş olur. Bakın bu şekilde de harika 3 adet camın bulunduğu 1, 2 ve 3. Her camından bakın her camından Akbük koyunu görebiliyorsunuz. Dediğim gibi az önce burayı gösterdim. Buraya masanızı koyup burada Akbük koyu ve havuz başında kahvaltınızı, yemeklerinizi, akşam yemeklerinizi çok güzel yapabilirsiniz. Burada da bu şekilde bir konsept kullanılmış arkadaşlar. Dolapları birinci sınıf, bakın şöyle göstereyim. Birinci sınıf dolapları bu şekilde camdan yapılmış. Değişik bir olay izlenmiş burada. LED ışık var içinde ve hem de alt taraflarında. Dediğim gibi birinci sınıf işçilik. Buradan da bakın balkona, aynı şekilde havuza ve bahçemize çıkış alanı var. Dediğim gibi burada da dolaplar herhalde açılıyor bakın. Ben mutfakta koyacak yer bulamıyorum diyen hanımefendilere bakın. Bir sürü bunların altında da mutfak dolapları mevcut. Burayı tanıttıktan sonra arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Tüm kapı ve pencerelerde bakın bu şekilde, ama tüm kapı ve pencerelerde dikkat edin, tüm kapı pencerelerde bu şekilde otomatik panjur kendi kendine inebiliyor. Başka ne özelliğimiz var? Bütün odalarda bu şekilde ne derler, klima tesisatımız döşeli ve ayrıca da bakın burada da doğalgaz tesisatımız döşeli.
Yani ileride doğalgaz gelirse bir daha kırmanıza dökmenize gerek yok. Buradan yavaş yavaş üst kata çıkalım. Burası triplex villa arkadaşlar. Görüyorsunuz merdiven korkulukları çok kaliteli. Burada işçilik birinci sınıf. Dediğim gibi merdivenler de gayet geniş. Hemen merdivenlerden çıkışta tam karşımızda bir tane ortak banyo ve tuvalet karşılıyor bizi. Burada da aydınlıktan yararlanma adına müteahhit arkadaşımız merdiven başına bir tane cam koymuş. Hemen banyo tuvaletimizi tanıtalım. Çok güzel bir banyo tuvaletimiz var. Evet, burada da muhteşem arkadaşlar deniz manzaralı ve havuz manzaralı bir odamız var. Bakın. Böyle geldiğimiz zaman şurada havuzumuz var altta. Havuzu gösterelim isterseniz. Bu şekilde de Akbük koyunu görebiliyorsunuz. Cam yapılması çok güzel olmuş. Muhteşem bir manzara var bu odada. Bütün odalarda var bu şekilde. Cam yapmış arkadaşımız, müteahhit arkadaşımız. Üçgen yapmış camı. Cam üçgen yapınca da otomatikman bu tarafımız, sağ tarafımız orman, sol tarafımız Akbük koyu, aşağısı havuz arkadaşlar. Vallahi daha ne isteyeyim? Ha, istersiniz belki dersiniz ki ya ben kapalı alandan denizi görsem ne olur? Solumam lazım, o havayı almam lazım. Buyurun havayı alalım. Evet, buyurun. Şu gördüğünüz balkona arkadaşlar çıktığınızda da deniz havasını ve Akbük'ün muhteşem koyunda bulunan çam ağaçlarını, oksijeni harika bir şekilde teneffüs edebilirsiniz. Muhteşem doğası ve hemen bakın sağ taraf orman, karşınız hep orman, sol tarafınız Akbük koyu, aşağıda marina. Yani inanın aşağıda büyükçe bir bayrak alsanız veya elinize bir şey meşale alsanız aşağıda eşinize işaret etseniz Akbük'ten sizi görebilir. O kadar güzel bir manzarası var buranın. İşin garibi burada iki tane giriş var arkadaşlar. Bir oradan giriş var o odada. Bir de buradaki yatak odadan giriş var. Bu balkona. Balkon da çok geniş. Bu şekilde çift izocamdan yapılmış. Hani çoluk çocuk burada düşüp de herhangi bir sakatlık olmasın diye gayet de güzel yapmışlar. Dediğim gibi manzara harika. Gördüğünüz arkadaşlar havayı da aldık. Şimdi buradan çıkalım. Yatak odamıza gidelim isterseniz. Orada ebeveyn banyomuz da var. Evet, burası da yatak odası. Yatak odamızdan bakın şöyle söyleyeyim. Şuraya herhalde komodin yerleri konmuş. Görüyorum lambaların yeri. Klima tesisatımız buraya kurulmuş. Yatağınız buraya geldiği zaman gelin buraya, yatak burada diyelim. Hemen eğildiğimiz zaman bakın eğildiğiniz zaman ne görüyorsunuz? Denize karşı yatmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yine camdan yararlanarak müteahhit arkadaşımız ve mimarımızı tebrik ediyorum. Hem o odadan hem bu odadan üçgen cam yaparaktan buradan bize manzarayı bizi mahrum etmemiş. Hem deniz manzarası hem de doğanın ve çam ormanlarının manzarasını almış. Muhteşem bir şey.
Gerçekten harika, izocamlı, dediğim gibi otomatik panjurlu. Burada da ebeveyn banyosu var. Yatak odamızın gayet geniş arkadaşlar. 6 metrekare. Ben buradan kendimi alamıyorum. Gerçekten şöyle baktığım zaman arkadaşlar muhteşem bir olay ya. Dünyanın kaç yerinde veya Türkiye'nin kaç yerinde şu kadar şaheser bir manzara var. Gerçekten yani Şubat ayındayız. Güneş de güzel, hava da güzel, atmosfer de güzel. Şurada bir çayımız kahvemiz eksik. Allah alıcısına hayırlı uğurlu etsin diyelim. Bakın burada da bir odamız var. Burası çocuk odası olarak tasarlanabilir. Burada da sürgülü kapılar ve Fransız balkonlar var. Her odada Fransız balkonumuz mevcut arkadaşlar. Bu odayı da tanıttıktan sonra klima şeyimizi söyledik. Doğalgaz tesisatımızı tekrar söyleyelim. 2025 yılında doğalgaz gelecek deniyor. İnşallah Didim'e. O zaman tesisatımız da döşeli olur. Bakın çok geniş merdivenlerimiz var. Şimdi 3. katımıza çıkıyoruz. Triplex villamızın 3. katına çıkıyoruz. Arsası 260 metrekareye yakın kullanım alanlı bir villayı tanıtıyoruz. Kolay değil. Hemen sağ tarafta girişte bir çamaşır alanı, odası, çamaşır odası, evet. Burasını çamaşır odası olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz bir girelim tekrar burada gösterelim. Bakın girişler çıkışlar burada mevcut. Şöyle gösterelim bakın. Çamaşırların giriş çıkışı belli çamaşır makinelerinin. Burası da çamaşır odası diyelim. Hemen bu tarafta ortak bir tane banyo tuvaletimiz var. Oradan çıktıktan sonra burada yine deniz manzarası olan çok büyük bir odamız var. Bu odada görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle gösterebiliriz. Muhteşem bir Akbük koyu ve deniz manzarasına hakim. İsterseniz buradan da gösteririm. Saplada bile buradan bir avuç kalmış arkadaşlar. Düşünün yani. Yani harika bir doğa manzarasılı bir villaya getirdim. Villa, villa değil. Resmen malikane gibi maşallah. Her odasından Akbük koyu ve Akbük'ü için alan manzarası var. Ama bitmedi arkadaşlar. Şurada müteahhit arkadaşımız çok amaçlı, artık depo alanı mı dersiniz? Yani oradan bir cam yaparsanız küçük bir oda da olur ama depo alanı olarak kullanılabilir. Zaten yeterince odamız var. Burada da çok güzel bir veranda alanımız var. Bu veranda alanı da güzel arkadaşlar. Niye derseniz bakın buradan da Akbük koyu resmen ayaklarımızın altında görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle bakar mısınız? Buradan buraya bakalım. Hemen geriye dönelim. Şuraya bakalım. Komple çam ormanları arkadaşlar. Akbük'ün bütün videolarında söylüyorum. Havası arkadaşlar Kaz Dağlar'da eşdeğer oksijen havasına sahiptir. Aşağıda Çamkoru sitesi vardır. Çamkoru sitesi adı da da belli olduğu gibi aşağıda çam ağaçları vardır denizin kıyısında. Oradan alır. Siz buradan nefes aldığınız zaman hem deniz havası hem de çamların havasını almış oluyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir villaya getirdim bugün. Bugün bu villaya aslında biraz da özel geldim. Bir müşterim özellikle dedi ki bana müstakil, havuzlu ama full panoramik deniz olsun dedi. Bütçesini de söyledi. Ben de o bütçeye göre bir villaya getirdim onu. İnşallah o bütçesine uyacaktır burası. Ama zevkine uyacak mı? O da onun kendi tasarrufu olacak. Umarım da uyar. Umarım da uyanlara da alır burayı. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Nasıl söyleyelim? Buradan arkadaşlar Akbük'e yaklaşık 3 kilometre, denize yaklaşık 3 dakika ölçtüm ben gelirken 3 dakika aşağıda. Didim 20 dakika, Kuşadası arkadaşlar yaklaşık 1 saat. Bodrum Havalimanı buradan biraz daha uzak. Eskiden 1 saat 15 dakika falan sürerdi. 1,5 saat herhalde sürer buradan Bodrum Havalimanı. Şurada Kazıklı yolundan gidince daha da kısadır. Durum bundan ibaret. Harika bir manzaraya, harika bir doğaya getirdim sizi. Tekrar alıcısına hayırlı olsun. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın ve sağlıkla kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.